Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İsmo. Bugün sizlerle beraber yeni aldığım Galaxy tableti açıyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz her zaman PUBG çekiyoruz. Tabi en çok istediğiniz PUBG de burada. PUBG'yi buraya yükledim. Hesabıma da bir güzel giriş yaptım. Bugün sizlerle beraber tabletimin açılımını yapacağız. Hemen istiyorsanız geçelim arkadaşlar. Şöyle bir bıçakla keseyim şunu. Tamam. Kestim. Yani bu böyle açılıyormuş. Zaten açılışını biliyordum. Ben yine de söyleyeyim dedim. Şöyle burada tabletimiz var arkadaşlar. Şu tabletin kendisi burada arkadaşlar. Yüzümü de göstereceğim yakın bir zamanda. Burada da arkadaşlar işte şarj aleti vesaire gibi eşyalar bulunmakta. Burayı açtığın zaman burada bir şarj aleti sizi karşılıyor. Burada da belgeler. Tabi siz de almanızı önerir miyim? Öğrenci içinse gayet güzel yani. EBA'ya da giriyor. Sonra PUBG'ye girdim, 60 FPS veriyor. Bu arada yeni PUBG videoları tabletten gelecek arkadaşlar. Daha bu kanala sanırım video yükleyemeyeceğim. Bir daha telefon alamayacağım için. Ama ben yine de sizin için yollayacağım arkadaşlar. Elimden geldiğince. Şimdi bunları bir kenara koyalım arkadaşlar. Biz asıl tablete gelelim. Tablet şöyle bir şey. Düz küçük olanını aldım. Burada da yazıyor zaten arkadaşlar. Galaxy Tab A9. Şuradan arkadaşlar. Bu arada buradan açmanıza gerek yok. Şurada yani bilmeyenler için dedim. Şunu şöyle açıp çıkarıyorsunuz zaten. Tablet şöyle bir şey arkadaşlar. Ekranı güzel. Yani tam olarak ben böyle. Oyunlara gelecek olursak yani daha yeni aldığım için bugün sadece şurada PUBG Mobile var görüyorsanız. PUBG Mobile bu videodan sık sık gelecek. Onun ardından bir tane şöyle kırmızı kılıf aldım. Onu takıp deneyeceğiz. Tabii koruyucu ekran da almayı unutmadım.
O gelmiyorsa ben giderim.
Takabilsek.
Urfa uçak bileti. Sürpriz de yapacağım.
Arkadaşlar şöyle ben taktım. Şöyle gözüküyor. Bu videomuz bitti arkadaşlar. Size PUBG Mobile videosu söz yollayacağım. Beğenilerinizi kaçırmayın. Görüşürüz. Bay bay.